Krallığın açıklandığı saniyelerde rakibimi tebrik ediyorken, e, şahsıma yakışır bir şekilde, efendi bir şekilde te- tebrik ediyorken, e, o zatın e, benim e, ailevi değerlerime küfür etmesini ben bu şekilde krallıklarını düşürerek e, onların yerine kral olarak ders vermeyi seçtim. Çünkü bize yakışan buydu. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bu konuyu çok daha fazla uzatmanın anlamı yok. Sirius'ta krallık seçimleri tekrarlanacak. Ee, bugün itibariyle Senato'yla krallığını düşürdük Poz'un. Muhtemelen bilmeyenler de vardır. Poz zaten üç günlük de bir ban yedi. Onda bizim bir şeyimiz yok ama e, G M'lerin takdiri. Yukarıdan e, Twitch kanal e, reklamı yaptığı için arkadaş banlanmış. E, hakkımızda hayırlısı olsun.
Değilim. Ama yani hak ettiler arkadaşlar, hak ettiler. Vallahi hak ettiler. Hak ettiler. Öyle saltanat kurmaya benzemiyor bazı şeyler. Saltanat kurmaya benzemiyor. O tipi atacağım mı? Yaz aşağı bana.
No whisper target found.
Görüntüyü veriyorum, o geliyor. Bakın. Anasını sikeyim. Enter'ını yazmayın oğlum. O çekiliş kalı değil amına koyayım. Ananı sikeyim. Bazı... Neyse ben bir şey demeyeceğim. Al. Al amına kodumun al.
Of, koda bak be. Kral be.
Abi herkes destekleyen herkes gelsin abi. Destekle. Küfürler için özür dilerim. Küfürler için kusura bakmayın. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Gerildim yani gerildim. Adam geriyordu sürekli. Merak abi bak şimdi bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ben, arkadaşlar sus diyor ama ben söyleyeceğim. Arkadaşlar bak ben şuna sığınan adamı sevmiyorum. Kaybedince tamam mı? O parayla oy satın aldılar. Kazanınca işte parayla oy satın almaya rağmen kazanamadılar. Ben bunları sevmiyorum abi. Ben bunları sevmiyorum. Ben bunlara gelemiyorum. Delikanlı gibi çıkıp beni tebrik etseydi. Ben de onu tebrik etseydim sıkıntı yok. Adamlar bize laf sokmaya çalışmadan önce biz adamlara hiçbir şey demedik. Adamlar chatlerinde bize laf sokmaya çalıştılar. Kabul etsinler. Yayın geçmişleri duruyorsa baksınlar. Biz onları nerede yendik biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Human halkına saygısızlıkları saygısızlık yaptıkları gün yendik. Sen kimsin yeni açıkta insanlara böyle geniye ben geniye oy, o, geni oy geniye oy kazanır diyen? Yani sen kimsin lan? Neyse ben konuşmuyorum abi. Abi emeği geçen herkese teşekkür ederim. Ben çok kötüyüm. yüzde altmış üç.
Abi burada şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz burada ben tek gözüküyordum yani kanalda tek başıma duruyordum. Çünkü
beş altı gün öncesindeydi herhalde. E, Human tarafında halkın yüzde altmış oyunu alarak Poz Ali kardeşimiz kral oldu. E, sağ olsun yani ge-, geçirdiği yaklaşık beş altı günlük krallık süreci de nasıl yararlı bir krallık geçireceğini zaten gösteriyordu. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi, e, dün Bahtiyar Muhammed sevdiğim bir karakterini en azından doğru bildiğim bir arkadaşımız. Onun öncesinde, e, bizim Apo otuz sekiz, otuz sekiz saat krallıkla ilgili yayın açtı.
Hey, wake up.
Onun öncesinde il dışındaydı. Kendi zaten özelliğini anlatır anlatmaz bilmiyorum. Ama bildiğim kadarıyla, e, daha şahsi, ailevi bir, e, yoğunluktan çıktıktan sonra böyle bir yoğunluğa girdi.
No whisper target found.
Ve devamında da yani bizi sevenler de var, sevmeyenler de var. Sevmeyenlerin ne yazık ki toksit cümleleri biraz rahatsız etmiş ki yüzde altmışlık oyla da savaş, yani krallık kazanmak, e, büyük başarı. E, geçirdikleri otuz sekiz saatlik yayın ve öncesi sonrası o emeğin karşılığında o an ağzından istemediği cümleler çıkmış. Ki zaten bunu dün şovmenlik yapan Bahtiyar kardeşimiz dün şovmenliğe kalkmış. E, YouTube'a attığı video var ya, onun devamından görebilirsiniz. Hatta Apo sen ondan yayın geçmişinden bul. O krallık yayınının devamında küfür ettikten sonraki bölümü açsana be.
Hı hı.
Hani o küfür ettikler onların YouTube'da gösterdiği bölümden sonrasını aç.
Bulayım abi.
Hani delikanlısın, adamsın, eyvallah, biz de adamız ya. Hani keşke yarıda kesmesen. Bak keşke tamamını göstersen. Hani dün bana edildi diye gösterdin ya. Devamını da gösterseydin ya. on iki ay Sirius'ta krallık yapmışsın. Kimisini de yarıda bıraktın gittin. Çarını sattın gittin. üç aydır piyasada yoksun. Bir tane N C S basmış gelmişsin. Bahtiyar burada kral ediyorsun. üç aydır neredeydin?
Sesini kapatıyorum başlangıçta. Unuttum ya sesi sizi kapattığımı. Ee, bana ne lazım?